Yemin töreninde kopan kavga ve bu kavganın devam eden polemiği.
CHP'nin faşizan ve kibirli zihniyetine hep beraber bir kez daha tanık olduk. Yeni bakanlarımızın yemin etmesine engel olmak için her türlü eşkıyalığı, her türlü zorbalığı sergilediler.
Düne kadar bağımsız olan, tarafsız olan sözde savcıyı bir partinin milletvekillerinin tekme tokatla bariyerler kurarak yemin ettirdikleri bir ayıp bir tek bugün Türkiye'de yaşandı.
Engelleyemeyeceksiniz. Durduramayacaksınız. Bu gidişi durdurmaya sizin ne eliniz ne gücünüz yetmez Özgür.
Meclis Genel Kurulu'nda yeni Adalet Bakanı Akın Gürlek'in yemin töreninde yaşanan yumruklu, tekmeli, tokatlı kavga sonrası CHP lideri AK Parti grubunu hedef alırken Cumhurbaşkanı Erdoğan CHP'yi sorumlu tuttu. Akın Gürlek de il başkanları toplantısının yapıldığı salondaydı. Cumhurbaşkanının sözlerini ayakta alkışladı.
Yeminler yapıldı mı? Yapıldı. İş bitti mi? Bitti. Ne oldu? Ya rahat dursanız da güzel güzel bu yeminler yapılsa olmaz mıydı?
CHP'nin Akın Gürlek protestosuna karşı AK Parti grubunun tepkisi. AK Partili Osman Gökçek'in Mahmut Tanal'a attığı yumrukla Mahmut Tanal yaralandı.
Kavgayı yüce meclise taşımaktan hiç mi rahatsız olmuyor, hiç mi utanmıyorsunuz?
Yapılacak yeminin anayasaya aykırılığını anlatmaya çalışırken son çare olarak ben elimde anayasa kitapçığıyla meclis başkanına doğru yürüyorum. Ama benim 4-5 adım atmamla birlikte hazırlanmış kıtalar önce bana saldırdılar. Dolayısıyla da oradaki kavga görüntüleri böyle başladı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kürsü işgaline kadar varan antidemokratik ve faşizan muameleleri hiçbir açıdan haklı ve mazur görülmeyecektir.
CHP kavgayı başlatan AK Partililer dedi. Erdoğan ve Bahçeli CHP'yi eleştirdi. AK Parti grubunun ablukaya aldığı kürsüde Akın Gürlek ve Mustafa Çiftçi yemin metnini seslendirdi.
Anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma Büyük Türk milleti önünde
Etrafını AK Partililer çekmiş, koruyor. Elindeki kağıdı titreyerek okuyor. Böyle bakanlık andı içiyor.
İki bakan arkadaşımız yeminlerini etmişler ve işlem tamamlanmıştır.
Bu yemin hukuken geçersizdir. İç tüzüğe uygun yapılmamıştır. Tutanaklara geçmemiştir.
Mikrofon kapalıyken yeminin yapılmakta ısrar edildiği gözükecektir.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını
Tutanaklara geçmemiş, mikrofondan duyulmamış bir yemin geçersizdir. Onun bakanlığı da yemini de gayrimeşrudur.
Yemin töreni zaten gerçekleşmemiştir.
Muhalefet onlarca AK Partili vekilin arasında duyulmayan, tutanaklara dahi geçmeyen yeminin geçersiz olduğunu söylüyor.